Evet, burada e, bir yeni bir mekan, yeni bir yer açıldı. Buranın Hasanpaşa'mıza, ilçemize ve gençlerimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Hasanpaşa mahallemizin muhtarlık binasının ve Hasanpaşa Bilgi Evimizin mahallemize hayırlı olmasını diliyorum. Sultanbeyli Belediyesi olarak Sultanbeyli'mize başta mülkiyet olmak üzere her alanda ekibimizle birlikte hizmet ettik. Sultanbeyli'mizin ana konusu olan mülkiyet probleminden başladık. Önce planlama, ardından tapuların dağıtımı derken bugün elli iki bin vatandaşımıza tapularını dağıttık. Diğer taraftan vatandaşlarımız da tapularını almaya devam ediyor. Bununla beraber Sultanbeyli'de nitelikli yapıların sayısı artmaya başladı ve binlerce iskanı olan depreme dayanıklı evler yapılmış oldu. Buradan yola çıkarak şunu söylüyorum. altı Şubat yıl dönümünü yeni geçtiğimiz bir zaman diliminde orada vefat eden elli bin vatandaşımıza rahmet diliyorum. Yaralılarımıza şifa diliyorum. Ve orada yaşadığımız tabloyu da göz önünde bulundurarak Rabbim inşallah göstermez. Fakat olası İstanbul depremi, olası Sultanbeyli depremini de göz önünde bulundurduğumuzda mutlaka bu konuda belediyelerimize, Büyükşehir Belediye'mize ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza millet olarak destek vermemiz gerekiyor. Ve bu dönüşümlerin hızlı bir şekilde tamamlanması her birerimiz için çok kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Mülkiyet probleminin ardından işte Genç Akademi'den Genç Adres'e, diğer taraftan Sultanbeyli'mizde inşallah yirmi kütüphaneyi bu dönemde Sultanbeyli'mize armağan etmiş olacağız. Burada evlatlarımızın iyi bir şekilde yetişmesi için evlatlarımızın başta kendileri ve ülkeleri için mücadele edecek, güçlü bir şekilde yetişecek donanıma sahip olabilmeleri için başta kaymakamımız olmak üzere bütün kurumlarımızla beraber el ele verdik ve Sultanbeyli'mize özellikle eğitim alanında, kültür, sanat, edebiyat alanında çok önemli projeler gerçekleştirdik. Ve bunlarla birlikte Engelsiz Yaşam Merkezi'nden efendim Afet Eğitim Merkezi'ne ki İstanbul'un ve Türkiye'nin çok önemli projelerinden bir tanesini Sultanbeyli'mize kazandırmış olduk. Efendim Orhan Gazi mahallemizde başladık, Yavuz Selim mahallemizde devam ettik ve bugün burada Hasanpaşa mahallemizin muhtarlık binasını yenilemekle beraber aynı zamanda mahallenin her şeyi olan ve büyük hizmetler yapan muhtarlarımızın mahallenin gençleriyle ilgilenmesi için de orada özellikle bilgi evi oluşturarak o evlatlarımızın hem eğitimleri takip edilmeli hem de o evlatlarımız her türlü kötülüklerden korunmalı düşüncesiyle bu konsepti hayata geçirdik. Mahallemize hayırlı olmasını diliyorum. Cümlelerimin sonunda Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle biz ilçe başkanlığımızla kamu görevi gördük Sayın Kaymakamım. Hep öyle yaklaşmıştık. yirmi yıldır Sultanbeyli'ye Cenab-ı Hak hizmet etme şerefini bahşetti bize. Rabbimize binlerce kez şükrediyoruz. Kıymetli Cumhurbaşkanımız tercihleriyle bize destek verdi. Aynı zamanda Sultanbeyli'mize her konuda çok büyük destek verdi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Teşkilat mensubu arkadaşlarımıza, ilçe başkanlarımızdan, kadın kolları başkanımızdan, gençlik kolları başkanımızdan ve bütün arkadaşlarımıza ve çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Milletimiz de oylarıyla bize bu ilçeye hizmet etme şerefini bahşetti. Milletimize de şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bizden sonra sizlerin tercihleriyle Cumhur İttifakımızın adayı başkanımız bu hizmetleri gerçekleştirecektir. Ben kendisine şimdiden başarılar diliyorum, teşekkür ediyorum. Önemli olan burada hizmet etmektir. Biz bu hizmetimizi burada tamamladık. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Rabbim her birimize hayırlı işler yapmayı nasip eylesin. Bu duygularla ben tekraren katılımlarınızdan dolayı kaymakamımız olmak üzere siyasi partilerimizin kıymetli il yöneticilerinden ilçe başkanlarına, belediye başkan adaylarına varana kadar S T K başkanlarımıza, dostlarımız, arkadaşlarımız ve bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum. Muhtarlık binamızın ve bilgi evimizin mahallemize ve Sultanbeyli'mize hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Kıymetli belediye başkanımız Sultanbeyli'ne çok değerli eserler gerçekleştirdi, hizmetler etti. Sultanbeyli'nin ciddi problemlerini çözdü. Allah'a hamdolsun. Çok teşekkür ediyorum. Birlikte siyaset sahnesinde beraber çalıştık. yirmi iki yıllık siyasi hayatımda Sultanbeyli'nde her alanında Hüseyin Keskin vardı. Beraber ve birlikte yürüdük. İnşallah bundan sonra da başkanım sizin emanetinizi emanet bilerek sizin projelerinizi ve hayallerinizi gerçekleştireceğiz. İnşallah bundan sonra biz bayrağı devraldıktan sonra Sultanbeyli'nin ihtiyacı olan, Sultanbeyli'li vatandaşlarımızın talebi olan tüm projeleri hayata geçirmek için elimizden gelen gayreti göstereceğim. Ben tekraren özellikle bu süreçte, adaylığımız sürecinde ve şu andaki siyasi çalışmalarımız kampanya sürecinde ve bizi her zaman arayıp sormanız, bizimle istişare etmeniz çok kıymetli ve çok değerliydi. Onun için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah bundan sonra yine beraber birlikte istişareli bir şekilde yürümeye devam edeceğiz. Ben tekraren Cumhur İttifakımızın ilçe başkanı ve il yöneticilerine, AK Parti'mizin ilçe başkanı ve il yöneticilerine, kıymetli kaymakamımıza ve mülki amirlere çok teşekkür ediyorum. Hasanpaşa Bilgi Evimizin Hasanpaşa'ya ve Sultanbeyli'mize, gençlerimize, kadınlarımıza hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, son dört aydır e, Sultanbeyli'nin açılış furyası başladı, devam ediyordu. Çünkü hepimizin bildiği gibi bir pandemi süreci ve arkasından yaşanan deprem belki de bu açılışların gecikmesine sebep olmuştu ama bitirilmesine mani olmadı. E, ben öncelikle Hasanpaşa Muhtarlığı ve Bilgi Evi'ni için emeği geçen başta belediye başkanımız ve ekibi olmak üzere hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Asıl teşekkürü ben tekrar başkanıma sunmak istiyorum. Gerçekten kendisi e, hem altyapı belediyeciliği, belediyenin belki temel hizmetlerini onu en güzel şekilde yapıp ve onun üstünde kültürel belediyecilik ve sosyal belediyeciliğin örneklerini, en güzellerini Sultanbeyli'de e, hayata geçirmiştir. Birçok projeyi başlatmıştır. Özellikle de milli eğitimimizde ve diğer e, kamu kuruluşlarımızda ve sivil toplum örgütleriyle birçok örnek projeyi hayata geçirmiştir. İnşallah bunlar devam edecektir başkanım. Ben hem yeni gelecek başkanımın e, aynı e, kararlılıkla devam edeceğini hem de biz de Allah nasip ettiği sürece, burada görev yaptığımız sürece inşallah Sultanbeyli'ye değer katmak için Sultanbeyli'nin şehir kimliğinin oluşturulması ve burada e, huzurlu şekilde hemşerilerimizin yaşaması, yaşaması için, özellikle de gençlerimizin yetiştirilmesi için her türlü gayreti e, sarf etmeye devam edeceğiz. Tabii muhtarlarıma da ben teşekkür ediyorum. Onların da artık son dönemi ve yeniden seçime girecekler birçoğu. Onlar da gerçekten e, Sultanbeyli'ye çok önemli, çok değerli hizmetler katmışlardır. İnşallah onlar da katmaya devam edeceklerdir diye düşünüyorum. E, Bu bilgi evimizin de, muhtarlığımızın da mahallemize ve ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı, özellikle bu güzel günde burada bir arada bulunmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade edip hayırlı uğurlu olsun diyorum.